Herkese merhabalar. Evet, İstanbul'dan herkese merhaba. Türkiye'ye geri döndüm. Şimdi adalara gidiyoruz arkadaşlarımla beraber. Mini bir adalar vlogu olacak. Umarım güzel bir vlog olur ve başarabilirim vlogu. O zaman yolda görüşmek üzere.
Yönüne gitmekte olan bir sonraki tren ikinci perona gelmektedir. 10 vagonlu tren. Trenimiz peron
Evet, merhabalar. Bostancı'ya geldim. Buluşma saatimizden bir saat önce geldim nedense. İlginç şekilde çok hızlı geldim. Şimdi biraz kahvaltı edeceğim. Daha sonra zaten yani süre geçer. Bu Erasmus'tan sonraki 6. günüm falan. Yani bir hafta oldu sayılır neredeyse. Ve yani özlemişim tabii ki de. Yine de Almanya'yı özlüyorum yani. Evet, selamlar. Adalara geldik. Bizi karşılayan o manzara. Yani bence İstanbul'da bayağı yağmur vardı. Buraya geldik, güneş açtı. Biraz daha avantajlı çünkü yağmur var diye çok kişi gelmedi bence. Ve bundan dolayı.
Hayır.
Abone değil. Nasıl yani? Başar Çelebi abone.
Efendim?
Sana abone değil mi?
Gruba attın mı?
Bana abone değil misin? Evet, bana abone olmayan bir birey.
Gruba atmadın.
Gruba atmadım, ben kendi başıma paylaşıyorum.
Nereden haber? Çok pardon, bir dakika.
Evet.
Senin nasıl haberin oldu?
Bulman gerekiyordu.
Keşfetine düşmesi lazım.
Evet.
Böyle kaliteli videolar çekiyorum.
YouTube ana sayfana düşmedi.
Olcay. Sen nereden buldun?
Daha önce böyle en ilk çektiği videoyu ne atmış?
Bir ara Instagram'dan paylaşmıştım, o yüzdendir.
Biz arkadaş değil miyiz?
Tamam da ben bir süre sonra paylaşmadım yani Instagram'dan vesaire.
Bak, Google'la alakalı bir videosunu atmıştı zaten. Ben de oradan takip ettim.
Evet.
Sonra Almanya'da falan.
60 aboneli kanalı tanımıyorlar işte böyle insanlar. Böyle.
Sen benim arkamda mısın?
Evet. Neyse, bu manzarayı gösterelim size. Burası Adalar Merkez Altstadt olarak geçmekte. <laughs> İşte eski bir çarşısı. Her Almanya'nın şehrinde bulunduğu gibi burası da böyle.
Ada dondurması iyi.
Ada dondurması.
İşte böyle bir yer. Bilmiyorum, keyifli bir yere benziyor. En azından insanların yazdıkları bulunmakta burada. Hani İstanbul'un o kalabalığından çıkıp biraz daha sakinleşmek için güzel bir yer. Neyse, yola devam edelim. Sonraki yerde görüşmek üzere. Evet, şu an çok güzel bir konum bulduk. Şöyle arkamdaki evi göstereyim size. Bence burası otel. Şimdi şurada kiralık bir ev. <laughs> Merak ettik fiyatı ne kadar. Çok da güzel durmuyor ama merak ettim. Soruyor. Burası böyle biraz çarşının içerisinden yukarı çıktık. Yani güzel, sakin bir yer. Şurası özellikle çeşmeyi andırıyor. Bilmiyorum. Güzel yer. Sokaklar falan sakin. Şu sağdaki Dila, soldaki Olcay. <laughs> 140 bin lira şu ev. O kadar da güzel değil bu arada.
Evet bu arada çok daha iyileri var. Daha ucuza buluruz ya.
Neyse, yürüyoruz. Biraz önce kilise gördük.
Acaba şey mi yaz sonu falan diye böyle tatile bir aylık falan diye.
Sanki aylık 140 bin değil mi?
Çok fazla.
Aynen.
Evet.
3 aylık falan mı dedim de.
40'a bölün bakayım kaç yapıyor?
3 aylık olsa da ucuz olurmuş.
Verse 4.
Çok daha bir şey.
Eşyalı mıymış?
Onu sormadım.
<laughs> Onu sorsaydım.
Çok öyle gözükmüyordu.
Bence eşyalıdır. Neyse.
Çok Türk.
Yine her yer yokuş.
Millet eğleniyor. Bu evlerde insan.
Burası Büyükada. Daha sonra Heybeliada'ya geçeceğiz sanırım. Arkadan motor geliyor. Güzel bir bak.
Doğru mu? O zaman güvenirim, açardım ben. Adam benimle konuşsaydı.
Mesela Büyükada'da anne var.
Evet.
Onunla şimdi mutlu bir çocukluk geçirirsin.
Çok doğru söylüyorsun Olcay. İşte Melis Hoca'nın anneleri gibi, annesi gibi.
Aynen. <laughs> Ben mutlu gördüm şu çocukları da. Sanki biz böyle çok zor çocuk.
Yani bence tatil yeri olduğu için mutlu gözüküyorlar da kışın burası da çok kötüdür yani. Ben güzel olacağını düşünmüyorum kışın.
Olabilir.
Yani zaten yapılacak bir şey de yoktur ki burada pek. Hani denize gir, okey. Hani bir Kuşadası havası yok yani.
Doğru bu arada ya.
Şuradaki sokak var mı?
Var.
Bakabilir miyim?
<laughs> Sokak var mı diye sormak.
Evet. Evet. Şöyle bir ayrım.
Vlog nasıl oluyor bilmiyorum ama şöyle adalar mini vlog tarzında bence 15-20 dakikayı bulur. Sizin ajans. Ortalama 8 yıl sonra medya sektörünün devi burada olacak. No 34A. Random dolaşıyoruz. Evler biraz eski. Normal. Neyse. İstanbul'un olmazsa olmazları. Kediler. Pis, pis, pis.
Sizinkilerden şeker koyayım mı? Sepette yatıyor.
Kedi mi var?
Evet.
Pis, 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 pis. Evet. Adalar bu kadardı. <laughs> Bakalım bisiklet alıp çıkarız herhalde bir yerlere. Özellikle İstanbul'un bu karmaşasından sonra güzel geldi. Her hafta sonu gelelim buraya.
Aynen.
Her cumartesi pazar günü buradayız. Tatil. Evet, şimdi Bükre ile Şevval'i bekliyoruz. Onlar bir sonraki vapurla geldi. Geliyor yani yolda. İşte arkamda da İstanbul manzarası. Yani güzel bir hayat da bence dediğim gibi kışın biraz daha zorlu oluyordur. Genelde yazlık yerler kışın daha boş oluyor. Tabii burası İstanbul'un bir parçası olduğu için belki yerlisi fazladır. Ama onun dışında yani normal klasik bir tatil köyü gibi bir yer. İşte minibüsler olsun, bisikletler olsun mesela çok fazla bulunmakta. Yani Güzel. Gördüğünüz gibi insanlar bisiklet sürüyor böyle. Ya da bu gördüğünüz gibi minibüsler var. Adayı turluyor. Yukarısına çıkartıyor. Ayyorga Kilisesi varmış, oraya götürüyormuş. Belki oraya bineriz. Belki bisiklet alıp süreriz, bilmiyorum. Şu an gidiyoruz biraz. Hem şehri random bir şekilde, şehri diyorum, İlçeyi random bir şekilde turlayıp keşfediyoruz diyelim. Güzel bir vibe var. Evet, şimdi minibüse doğru ilerliyoruz, bir durağa doğru. Burada Büyükada Pastanesi'nde bir meşhur börek varmış. Kremalı börek. Bir de patlıcanlı poğaça. Tavsiye ederim. Gayet güzeldi. Onun da konumunu açıklamaya koyarım. En azından herkesin geldiğinde denemesi gereken. Fiyatı 100 liraydı porsiyonu. Güzeldi yani. Neyse, şu an Büke ve Şövalyelerle adanın daha da yukarılarına veya diğer kıyılarına gideceğiz minibüsle. Sonra yürüyerek aşağı doğru sallanacağız. Belki bisiklet kiralamayız bugün ama okey yani. Sokaklar güzel. Evet, şu an minibüse bindik burada. İBB sponsorluğunda. Evet, selam yollamak ister misiniz? <laughs> Evet, şu an Büyükada'nın plajına mı gidiyoruz? Evet, plaja gidiyoruz. İşte bu şekilde spontane yaşıyoruz hayatı. Plajda görüşürüz o zaman. Evet, şu an indik. Plaj son durakmış. Yani sokak zaten gidiyor. Millet bisiklet sürmeye geliyor büyük ihtimal buraya. Şöyle fiyatları da göstereyim. O da evet, 31 Ağustos 2004 fiyatları. Bakalım bundan bir sene sonra nasıl olur fiyatlar. İlerliyoruz, yürüyeceğiz. Biraz hem manzara falan gözükür. O şekilde ilerleriz. Sokağı da göstereyim sizlere. Gerçi sokak değil yani, cadde gibi bir şey. Buradan minibüsler falan geçiyor. İnsan. <laughs> İşte bu şekilde ilerliyoruz. Şöyle şuradan geldik yani aynen. Şöyle plaj yapmışlar. Tesis gibi bir şey. Aşağısı sahil. Zaten burası internete düşmüştü baya. Ondan dolayı yani çok tercih edilen bir yer, özellikle yaz aylarında İstanbullular çok geliyormuş. Yani denize girilecek çok yeri olmadığı için İstanbul'un normal, yani çok yeri dedim bir İzmir kadar olmadığı için böyle yerlerin olması hoş. Neyse ilerleyelim. Evet, şu an Latin Katolik mezarlığındayız. Kapı kilitli, içeri giremedik. Evet Olcay, hikayeni anlat.
Bak tam date mekanı. Benim bir arkadaş. <laughs> Bunu koyma. <laughs> Benim bir arkadaş first date'te çocuğu gitmiş Şişli mezarlığına götürmüş. Bir de bana öneriyor orayı. Yani öyle bir insan.
İşte eğer First Date'e çıkıyorsanız adalara gelip Latin Katolik mezarlığına gelebilirsiniz. Uygun bir mekan önerisi.
Sadece salı günleri ama her gün gidemiyoruz.
<laughs> Sadece salı günleri açık. Önemli olan bu. O yüzden First Date'inizi salı günü ayarlayın. Gelin. Evet, yanlış yoldan yürüyormuşuz. Meğersem o yüzden ters yöne döndük. Ve yürümeye başladık Ayayorgi Kilisesi'ne doğru. Tabii Bükre ile Olcay bunu kabullenmese de biz kiliseye doğru gitmekte kararlıyız.
Baksanıza bayağı.
Gelmişken gidelim yani mantıken. Yürüyelim.
Bize ters.
Bize ters.
Arkada da insanlar bisiklet sürüyor.
Ne ters?
Tam senaları olsun.
Bisiklet kiralasak olurmuş ama işte aramızda bazı kişiler bisiklet sürmeyi bilmediği için.
Ya tabii ki sen.
Aynen ben. Aha, aynen.
Böyle bisiklet sürelim ya. Şevval'i birimiz arkamıza alırız.
Arkadaşlar alın. Ya ben istemiyorum. Utanç verici zaten.
Şevval yürüsün, yapacak bir şey yok.
Evet ben yürürüm. Ben yayan. Burası başka bir yer.
Evet. Vay be.
Burası da Ortodoks Kilisesi olabilir,
Fenerbahçe mezarlığı.
Hayır aynısı.
mezarlığı olabilir mi acaba?
Evet olabilir.
Bu arada burası gerçekten Fenerbahçe'nin bir mezarlığı. Çünkü kapıda da logosu vardı ve şurada da bayrağı var.
Bu yüzden Galatasaray daha milli bir spor takımıdır arkadaşlar.
<laughs> Galatasaray'ın daha milli olması. Evet, doğru söylüyorsun.
Mektebi Sultaniye yani.
Mektebi Sultaniye.
Böyle şeylere benzemez.
Ayıpsın. Evet, şu an Rum Ortodoks mezarlığındayız.
Evet.
Resimler çok ilginç gözüküyor.
İçeri girmek istemedik.
Bayağı.
Yani zaten mezarlık.
Karısından döndük. <laughs>
Buradan Ayayorgi Kilisesi'ne gidiyor. Şuradan geldik. Dönüşte o zaman Beltur'a oturalım mı inip? Ama direkt çarşıya mı ineceğiz yoksa?
Şimdi biz meydana çık.
Evet, meydana gidecekmişiz. Okey.
Yine her yere gidebiliriz.
Evet, Maypole.
Gidiyoruz. Yaklaşık 25 dakika kaldı.
Bütçenin hızında gidersek 40 dakikaya varırız büyük ihtimal. Yapacak bir şey yok. Evet, selamlar. Meydana geldik şu an. Şöyle arkada kahvaltı etmelik bir yer var herhalde. Kahve içmelik falan. Yürüyoruz. Hedefimiz Yorgi Kilisesi'ne çıkmaktı ama yukarıda Rum Yetimhanesi de varmış. 14 dakika gösteriyor. Büyük ihtimal oraya çıkabiliriz. Biraz yokuş çıkacağız ama en azından gelmişken görelim yani. Sürekli gelmiyoruz adalara. Bakalım. Yürüyoruz. Evet, selamlar. Yetimhaneye doğru yürümeye başladık. Yol yokuş, %11 eğim bulunmakta. Yaklaşık 15 dakika. <laughs> Yaklaşık 15 dakika sürecek yolculuğumuz. Umarım keyifli bir yolculuk olur. Yolu da göstereyim, eğimi. Şöyle bir eğim bulunmakta. Buradan ta şuraya falan çıkacağız. Sonra tüm adanın manzarası gözüküyor zaten. İstanbul manzarası vesaire. Bakalım. Görecek. Selamlar tekrardan. Kiliseye, ay pardon, yetimhaneye geldik. Şöyle bir yetim. Bu ta ileriye doğru gidiyor, bayağı büyük aslında. Buradan küçük gözüküyor olabilir. Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise ikinci en büyük ahşap yapısıymış. Yani yetimhane olarak kullanılıyormuş. Ve bayağı da tüm İstanbul manzarasını görüyor şu şekilde. Bunun devamı işte İstanbul oluyor. O yüzden yani ilginç bir yapı. İşte böyle yeşilin bir ortasında bir yer. Ama alanı bayağı büyük. Şu şekilde gidelim. Şu şekilde bahçesi var. İşte şu an tavuktur, horozdur, değişik şeyler var. İlginç bir yer.
Ben anlatıyorum.
Tamam.
Özet geçiyorum.
Nida anlatıyor.
Tamam, özet geç bakalım.
Yangın çıkıyor burada.
Tamam.
Bazı çocuklar yanarak ölüyor. Bir tanesi kaçarken kuyuya düşüyor.
Aha.
Kuyuda kimse aklına gelmiyor kontrol etmek. O da orada ölüyor. Ve ada sakinleri gece çocuk çığlıkları duyduğunu iddia ediyor. Bayağı yaygın bir hikayedir.
O kuyu da bu kuyu arkadaş.
Yazıyor.
Bayağı şey yani. Kapatmışlar zaten içini. Şurası yetimhane. Burası belki yetkililerin yaşadığı yer. Değişik. Şuradan İstanbul manzarası, aşağıya doğru iniyoruz. Bakalım. Belki daha iyi manzara gözükür. Büyük ihtimal gözükecek gibi. Yolda böyle. Hiçbir şey yok harbiden. Buradan geldik. Ya millet geliyordu buradan. Biz de dedik ki gelelim, bir şey vardır belki. <laughs> Herhalde yok. Çok ilginç büyük bir yer aslında. Harbiden. Vay be. Aşağısı burası. Şöyle komple ada manzarası. Yani ağaçlar engelliyor tabii manzarayı.
Burası Sedef Adası olması lazım. Şu kısım İstanbul. Yani İstanbul dediğim Anadolu yakası. Yani herhalde burası etraftan dolaşarak gidiliyor böyle. Hani manzara eşliğinde yürünüyor. Patika yapmışlar böyle. İlginç. Bayağı eski bina zaten. Yani yarım saat 40 dakikalık bir mesafe çarşıdan.
Burası ilkokul, burası ortaokul. Yok, burası ilkokul, orası ortaokul.
Yürünebilir yani, her gelen görmeli bence. Bayağı da büyük yapı zaten. Size şuradan daha iyi göstereyim.
Şu pembe şey ne ya?
Bayağı büyük. Yani şuradan başlıyor ta şuraya kadar.
Ana binaya bağlı mı?
Ve tüm adaları görüyor böyle bu şekilde.
Dikenli mi?
Bayağı iyi. Ama tek sıkıntı hani çocuklar için yapılmış olması ve yani bir hiçliğin ortasında neredeyse.
Yemin ederim gözlerim kanamasından şunları şey sandım.
Diğer tepede de şurada da bir tepe var. Orada kilise var.
Floresan lamba.
Aya Yorgi Kilisesi. Bilmiyorum, ilginç bir şehir planlaması diyeyim. Bilmiyorum. Bayağı hiçlik yani. İçeride birileri yaşıyor sadece. Bunun içerisinde değil ama arkasında bina var. Orada tavuk işte vesaire hayvan besliyorlar. O şekilde. Selamlar. Evet, şu an dönüş yolundayız. Yetimhaneden sonra aşağı doğru iniyoruz. Yürüyerek inmesi daha keyifli tabii. Yani en azından yorulmuyoruz.
Abi YouTube'cu musun?
<laughs> Hayır.
Havanur! Hangi devren?
Keşke öyle olsak. Şuradan aşağıya İstanbul manzarası eşliğinde evler bu şekilde. Güzel evler var. Burada şey var, kedi seviyor. Yukarıda manastır vardı, orayı gördük.
Bak bak bak.
Bu şekilde. Neyse, aşağıda görüşmek üzere. Şimdi aşağı inerken Taş Mektep diye bir yer gördük. Şöyle bir yer. Bayağı güzel tarihi bir yer. Yani taştan yapılma bir mektep. İBB Miras'ta burayı müzeye çevirmiş. Ve bayağı da güzel. Şöyle Beltur'da var. Hatta şurayı görüyor. Hatta şu yukarıda tam şu beyaz yerin bulunduğu yerde bir işte balkon gibi bir yer yapmışlar. Orada insanlar kahvesini içiyor, işte içeceğini içiyor, yemeğini yiyor. Bayağı güzel yer yapmışlar. Yani başarılı bence. Bu da mektep. Şuradan da Beltur'a gidiliyor. Dışından da göstereyim biraz da.
Şu an merdiven bulunmakta. Buradan burası. Şimdi aşağı inmeye devam ediyoruz. Bu şekilde. Evet, tekrardan selamlar. Aşağı indik, çarşının içerisinde gidiyoruz. Büfeyle olacak bizimle gelmediği için onlar bir kafede oturuyordu. Onların yanına gideceğiz. Bu şekildeydi. Yeni bir Adalar vlogu oldu. Kısaca adaları tanıtmak istedim yani. Büyük adayı en azından. Heybetli adaya gidemedik. Pardon, Heybeli adaya gidemedik. <laughs> Şey Heybetli ada demişti. O aklıma kazındı bir anda. Yani bu şekildeydi. Size şöyle şu caddeyi de göstereyim, sonra videoyu kapatayım. Burası Çınar Sokak diye geçmekte. Buranın ana caddelerinden biri işte, çarşı gibi. Bir aşağı sokakta da aynı şekilde çarşı gibi yer var. Bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Büyük ihtimal İzmir'de olur o da. İzmir'de düşünüyorum İzmir vlogu. Belki yemek yemeyi sevdiğim yerlere gidebiliriz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Haydi.